Başladım mı? Mert Kara, Kayıp Şehir. Gece soğuk, ıslak, pek bir sürtük, karanlık. 20 metrekare ölüm kokuyor bu gece bana. Duman, sis havası katmış, gazı bitmiş çakmaklar, boş sigara paketleri, karalanmış sayfalar. Yalnızlığımla dopdoluyum bu gece. Kulağımda bir kahkaha çınlaması, alay edercesine. Biri birine sanki dur, yapma diyor. Komik. Aslında 20 sayfalık bir intihar mektubu, ardından tek el silah sesi gelir. Yapamıyorum. Gücüm yetmiyor tek başıma. Yardım et, vur beni, öldür, yarattığın canavarı. Halime bak. Kendime bile güldüğüm zamanlar olmuştur. Nasıl böyle bir bok çukuruna düştüm diye. Dışladıklarınızdanım evet. Hoşuma da gidiyor. Kişiliksiz piç değilim en azından. Mutlu da değilim açıkçası. Ben çok yalnızdım. İnsanları kıskandıracak bir yalnızlıkta. Bu gece kendimle savaşıyorum. Yenilebilirim, çok yaralar aldım. Kapanmayacak yaralar bunlar. Kabuk tuttukça tırnaklayıp kanatacağım şeyler, dikiş tutmayan yaralar. En büyük darbeye yalnızlık koyuyor insana. Onca kalabalığın içinden çıkan bir yalnızlık. Neden insana hep değer verdikleri üzer ki? Çünkü kendimizi savunamayacağımız zayıf noktamız hep onlardır. Düştükçe tekme vururlar, kalktıkça iterler. Çok koyuyor evet. Bir el istiyorum, sımsıcak, düştüğümde tutup çekebilecek. Bir çift göz istiyorum, kanıma hayat pompalayacak. İpeksi saçlar istiyorum, tenime kokusunu sindirip huzur verecek. Bulamadım bunları. Evet, çaresizim. Dizlerim 3-4 yerinden kırıldı sanki. Ayağa kalkamıyorum. Zar zor koşuyorum sana doğru sona. Bir sandalın içindeyim, rotamı kaybettim. Okyanusun ortasında keşfedilmeyecek bir adayım, gizemlerle dolu. Issız bir şehir. Yokluğunla boğulmuş kayıp şehir. Bu şehrin tam ortasında ben varım. Bayrağımı diktim. Tüm saldırılara karşı yektim. Savundum, canım yandı, savaştım tonlarca duman yutup. Korkmadım, yılmadım, usanmadım, bekledim. Sadece bekledim. Bak senin şehrin burası, ben varım. Issız, ürpertici. Tanrı'nın bile gözünden kaçırdığı bir yer. Tüm dinlerin birleştiği kutsal topraklar. Cehennem mi? Yoksa burası. Cennetim nerede kayboldum? Bilir misin? Gece olduğunda bu şehre mavi ışık vuruyor. Altında şarap içiyorum delice. Sırılsıklam olduğum halde. Kulaklarımda bir çığıltı oluşuyor. Tüylerim diken diken oluyor her gece.
Bilir misin sevgilim? Bu şehir aslında sen değil de ben inşa ettim. Kalbim gibi kırık dökük, ruhum gibi ıssızdır bu şehrin sokakları. Lambaları sönük. Korkma, sen geldiğinde hepsi yanacak. Bilir misin sevgilim? Mavi ay parladığında şehrim ışıl ışıl oluyor. Bu şehir ben değil de sen kokuyor aslında. Bekçisi benim, kimselere vermem. Ayak seslerim yankılanır sokaklarda, yağmurun altında. Burası benim, senin, bizim soğuk bu gece kayıp şehir. Bak bu şehir ağlamaklı, yokluğunla kan kusuyor.